Kanalıma hoş geldiniz, iyi seyirler. MrBeast kimdir? MrBeast ya da gerçek adı ile Amerikalı bir iş insanı ve hayırseverdir. yedi Mayıs bin dokuz yüz doksan sekiz günü dünyaya geldi ve Kuzey Carolina'da yaşıyor. iki bin on altı senesinde Hristiyan Akademisi'nden mezun olan E göre olarak tam zamanlı bir kariyer yapmak amacıyla üniversite eğitimini yarıda bıraktı. Keemstar ile çevrimiçi bir röportaj esnasında Crohn hastalığı olduğunu söyledi. Mrbro isimli bir kanala sahip olan C C isminde bir ağabeyi var. YouTube'a video atmaya iki bin on ikide on üç yaşındayken MrBeast altı sıfır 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 isimli kanal ile başladı. altı bin aboneye ulaşınca MrBeast altı sıfır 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 şarkısını çıkardı. Fakat iki bin on yedi senesinde yüklediği yüz bine kadar saymak konulu videosuna dek aldığı izlenme sayısı düşük kalmış, bu videonun ardından ise Donaldson'un tanınırlığı artmıştır. Donaldson'un paylaştığı videolar genel olarak yüksek miktardaki para ve değerli eşyaları evsizler, yayıncıları ya da rastgele kişilere bağışlamasını konu alıyor. Ayrıca pek çok rekor kırma denemesiyle yarışma yapıyor. Bunların neticesinde kazanan kişilere para ödülü de veriyor. Kasım iki bin yirmi iki itibariyle MrBeast kanalı yüz on bir virgül sekiz milyon aboneye ulaşmış ve YouTube'da en fazla abonesi olan kanal olmuştur. Serveti ne kadar? MrBeast'in toplam ne kadar serveti olduğu bilinmese de iki bin yirmi birde YouTube'dan elli dört milyon dolar kazandığı öğrenilmişti. Öte yandan MrBeast'in MrBeast adında bir şirketi de var.